Merhabalar, ben Ekol Sağlık Grubu, Ekol Hastanesi Göz Kliniği'nden Doktor Hüseyin Aslankara. Göz iki kısma ayrılmaktadır. Ön taraf ve arka taraf. Maket üzerinden de görüldüğü gibi ön tarafta göz çizme işlemini yaptığımız kornea tabakasıyla katarak ameliyatını yaptığımız lens önde bulunmaktadır. Gözün arka kısmında bu göz içi boşluğunu dolduran vitreus sıvısı mevcuttur. O gözün arkasındaki sinir tabakası retinaya yapışıktır. Vitrektomi dediğimiz ameliyat gözün ortasındaki jel tabakasını ve gözün arkasındaki sinir tabakasını ilgilendiren ameliyatlara vitrektomi ameliyatı denmektedir. Vitrektomi ameliyatlarını çok sık uygulamaktayız. Ee, dediğimiz gibi göz içi, şekere bağlı göz içi kanamalarında, şeker hastalığında gözün içindeki vitreus yerinde kanama oluşuyor. Ve biz bu kanamayı vitrektomi ameliyatıyla temizliyoruz. Bu sinir tabakası iki katmanlıdır. İki katman birbirinden ayrılırsa görme kaybolur. Buna retina dekolmanı denir. Acil ameliyat edilmesi gerekir. Retina dekolmanlarında vitrektomi ameliyatı uygulamaktayız. Göz içi enfeksiyonlarında veya göze kaçan yabancı cisimlerde vitrektomi ameliyatı yapmaktayız. Ayrıca yaşa bağlı sarı nokta bölgesinde şurada görme merkezi bulunur. Görme merkezindeki deliklerde, görme merkezi üzerinde oluşan sarı nokta makula üzerinde oluşan zarlarda tekrar vitrektomi ameliyatı yoğun şekilde uygulamaktayız. Vitrektomi ameliyatı özel eğitim gerektiren bir ameliyattır. İşte göz doktorundan mezun olduktan sonra iki yıl, üç yıl, belki dört yıl kadar vitrektomi alanında üst ihtisas yapmak gerekmektedir. Tecrübe gerektiren bir ameliyattır. Yaptıkça hekimin tecrübesi artmaktadır. E tabi sinir tabakasıyla ilgilenildiği için oldukça dikkat edilmesi gereken bir e, ameliyat yöntemidir. Ameliyat lokal anestezi veya genel anestezi altında yapılabilmektedir. Lokal anestezi de şurada gözün alt kısmından iğneyle uyuşturuyoruz veya genel uyutarak da genel anestezi altında ameliyatı yapmaktayız. Hastalarımız işte genel anestezi olacaksa aç geliyorlar. Ameliyat günü yaklaşık ameliyat bir saat, bir buçuk saat veya vakanın zorluğuna göre iki saat civarında sürmektedir. Çok ince kesilerle gözün şu beyaz kısmından, bakın şu renkli kısmın üzerindeki korneanın yanındaki beyaz kısmından çok ince sıfır virgül beş milimetre çaplı deliklerle gözün içine kameralarla girerek gözün bu sinir tabakasında çok ince aletlerle ameliyat yapmaktayız. Gelişen teknolojiyle ameliyat süreleri de oldukça kısalmıştır. kırk beş dakikadan iki saate kadar çıkmaktadır. Daha sonra hastalar isterlerse aynı gün taburcu olmaktadır. Daha sonra bu vitreus boşluğunun içine, o top boşluğunun içine silikon yağı veya gaz veriyoruz. Bu gaz kendi kendine yirmi gün bir ayda dağılmakla beraber silikon yağını üç altı ay sonra o boşluktan ikinci bir ameliyatla alıyoruz. Hastalar aynı gün taburcu oluyorlar. Daha sonra birinci gün, birinci hafta, on beşinci günde hastalarımızı tekrar muayene ediyoruz.